Manisa Belediyesi Konservatuarı Mart ayı kültür sanat etkinlikleri kapsamında Kültür Sitesi Lale Salonu'nda unutulmayan Yeşilçam Şarkıları konseri verdi. Manisalı vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği konseri M H P Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, Alay Komutanı Piyade Albay Şefik Güvenç, Belediye Başkan Yardımcısı Nursel Usta Mehmetoğlu ve eşi Alparslan Usta Mehmetoğlu, Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Köroğlu'yla Basın Halkla İlişkiler Müdürü Hasan Er Yılmaz ve çok sayıda sanatsever izledi. Aylin Eralp şefliğindeki koro ilk olarak Sonbahar Rüzgarları adlı şarkıyı seslendirdi. İki bölümden oluşan konserde koro Son Hıçkırık, Buruk Acı, Ah Kalbim, Samanyolu gibi unutulmayan Yeşilçam şarkılarını seslendirdi.
Gurbet içimde bir o, her şey bana yabancı. Hayat sana ne, sararım kendime, kime ne, kime ne, sen bak kendi derdine, sana ne, sana ne. Ay, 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 ay. Ama sus sus duymasınlar sesini. Göğsümden koparıp atarım seni. La la la, delisin delisin delisin.
Belediye Konservatuarı tarafından verilen konserde son olarak koro tarafından Memleketim şarkısı seslendirildi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün başta olmak üzere tüm davetliler ayağa kalkarak hep bir ağızdan koronun seslendirdiği şarkıya eşlik etti.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün konser sonunda sahneye çıkarak koro şefi Aylin Eralp ve solistlere çiçek takdim etti.
Çok teşekkür ettik. Çok sağ olun. Cumartesi tekrar
Gösterdikleri performans nedeniyle koroyu kutlayan Başkan Ergün şunları söyledi.
Evet, gerçekten muhteşem bir gece. Çok büyük keyif aldık. Tabii gençlikten bugüne geçen bir ömrün içerisinde yaşadıklarımızı bir bir bu akşam tekrar hatırlama fırsatı bulduk. Her şeyden önce değerli koro şefimiz Aylin Hanım, değerli bütün burada emeği geçenler, değerli koroya, bütün hanımefendilere, beyefendilere, değerli kardeşlerimize, hepsine ben bir kere daha huzurlarınızda bir teşekkür daha istiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten tabii ki Manisa Belediyesi Konservatuarı olarak çok güzel işlere imza atıyoruz. Kültürün, sanatın Manisa'da yaşaması noktasında bugüne kadar verdiğimiz destek hiçbir zaman esirgemedik. İnşallah Büyükşehir'de Allah nasip ederse yirmi üç gün sonra Büyükşehir'de çok daha çok daha büyük hizmetlere Manisa Büyükşehir Belediyesi de imza atacaktır. Her şey gönlümüzce göre olsun, her şey hakkımızda hayırlısı olsun. Ben emeği geçen, sadece burada görünen değil, biraz önce Gizem Hanım'ın da söylediği gibi perde arkasında çok hizmet verenler var. Hepsinden Allah razı olsun. Bir kere daha diyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.